Merhabalar arkadaşlar, Mustafa Karaca YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Figma eğitim serimizde Getir uygulamasını birlikte pratik ediyoruz. Bugün de kampanyalar ve duyurular kısmını birlikte yapıyor olacağız. Ben hemen siz gelmeden önce sayfaya zaten Getir başlığını kullandığımız bir sayfamız daha olmuştu hatırlıyorsanız. Oradan direkt bu status bar ve getiri CTRL-C yapıp sonra kopyalamak istediğiniz frame'i seçip sonra CTRL-V yaptığınızda aynı yere, aynı konuma zaten kopyalanmış oluyor. Bunu yaptım. Sonra ardından frame'in arka planını değiştirdim. F5 biliyorsunuz. F5, F5, F5 hex kodu. Söyleyemedim. Sonrasında şöyle hemen birlikte tekrar layout gridimizi de açalım. Column şeklinde kullanıyoruz. Burayı 4, margin'i 24, gutter'da 12 kullanıyorum ben. Bu her şey için geçerli değil bu arada. Yanlış bir anlaşılmaya sebebiyet vermek istemem. Sonrasında bir frame alıyorum. İlk önce şu kısmı yapmak istiyorum. Şöyle bir A açtım frame'ime. Yüksekliği biraz daha geniş sanki. Şöyle. Tamam. 58'miş arkadaşlar genişliği. Tamam. Buna bir dolgu vereceğiz. Beyaz. Sonra arkadaşlar şöyle aslında iki tane frame'den oluşan bir yapı olarak düşünürsek daha kolay yapabiliriz bunu. Bir tane frame oluşturalım. Biz de hatta buradan direkt kopyalayalım bunu. SS'le çalışmanın da böyle bir avantajı oluyor arkadaşlar. 182'ye 44 yapalım. Sonra dolgusunun rengini kopyalayalım buradan. Siz de F2, F0, FB olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Radius verelim. 8'i denemek istiyorum. Evet, 8 gayet oldu zaten. Buradaki hizalama bayağı dar bir hizalama. Yani şu an kaç mesela? 9, 8 gibi mesela. Bakıyorum. Belki 10'dur. İki tane yana geçiriyorum. 10'muş gibi kabul edebiliriz. Bunu böyle bir ortalıyorum alignment kısmından. Sonra hemen buna geçmeden şey yapalım. Şunu tekrar kopyalayalım.
Arasındaki mesafeyi buraya 10 yapacak şekilde bırakalım. Sonra bunu da ortalayalım. Ama bunun dolgusu olmasın. Bunu 0 yapalım. Dolgusuz bu frame aslında bu. Sonra gelelim buradan kampanyalar, seçili olan, aktif olan şey kampanyalar şu an. Getir morunu seçiyorum. Sonra bunu böyle ortalıyorum frame'e. Sonra bu text boyutuna bakıyorum. 16 biraz fazla büyük. 14 ama biraz daha bold görünüyor. Bold yapıyorum. Sonra ortalıyorum. Evet. Şimdi geçtik duyurular kısmına. Bu da inaktif olan textimiz. Duyurular. Şöyle bir ortalıyorum. <clears throat> Rengini de gri yapıyorum. Seçmemiz gerekiyor ilk önce. Evet. Bir de sanki daha küçük bir yazı mı? Yok ya, bu kadar da küçük değil. Belki bold değil ama. Semi bold. Bir de bunun bir tık daha koyu bir tonu, aynen. Tekrar seçiyorum. Ortalı olduğundan emin olalım. Evet. Evet arkadaşlar. Böyle bir yapımız var. Bunun duyurular kısmında da tam tersi hali olacak. Evet. Sonra geçiyorum bir diğer barıma. Bu da kampanya kodu ekleme kısmı. Yine frame açıyorum. Bu sefer ortada kalan bir frame. Hatta bununla hizalı olan bir frame. Yani kenarlara boşluğum 10'a 10 olacak şekilde. 14 şu an. 370. Şunu ortalarsak. Evet. Şimdi buna bir dolgu veriyorum hemen. Beyaz bir dolgu. Stroke vermeli miyim? Vermeyeceğim galiba. Gölgesi de yok sanki bunun da. Var mı yok mu çok emin olamadım ama. Bir radius veriyorum. 8'i deniyorum. 8 iyi oldu şu an. 8 gayet iyi şu an. Şimdi şu zaten kullandığımız bir ikon yapısıydı. Kart yapılarında. Buradan bunu çift tıklayarak seçiyorum. Kopyalıyorum.
Bunu kullanabiliriz bence. Sonra getiriyorum. Bu frame'in içine koyuyorum. Ama burada dıştaki frame'in dikdörtgen olması gerekiyor. Bence. Bence değil, öyle yani arkadaşlar. <laughs> Yanlış anlaşılma olmasın. 10'a 10 şu an benimki ama bunu da biraz küçültebiliriz. Bunu da 30 yapalım. Evet, şimdi bunu ortalayalım. Şimdi 11 11 oldu. 28 yapalım o zaman. Şimdi ortalayalım. Evet, şu an daha iyi. Bir de bu plus kısmını büyütmek istiyorum. 12 yapsak daha iyi bence. Bunu da alignment'tan ortalıyorum. Bunda zaten bir drop shadow var aslında ama rengi mor. Bunu da acaba klasik gölgemizi mi kullansak? Bence bu daha iyi oldu. Sonra geliyorum, textimi yazacağım. Yine bir textim var. Kampanya kodu ekle. Bunu da rengini hemen şuradan getir mor yapıyorum. Text boyutu 14 şu an. 12 fazla küçük, 14'te kalmalı ama bu da bold sanki. Yani kampanyalarla mesela eşdeğer zaten şu an. Aynı boyutta görüyorum. Ama bold da değil ya. Semi bold'dur. Bunu da bir ortalıyorum. Sonra bu ikisini seçiyorum. Hemen Shift A yapıyorum. Sonra bir bakacağım. Bu noktada bunu kendi kolon yapımızla hizalayabiliriz arkadaşlar. Bakıyorum bir. Aynen, tamam. Aralarındaki mesafe şu an 14. Bunu 16 bile yapabiliriz. Biraz uzak burada da. Bunda da gölge var ya bence. O yüzden buna da bir getir gölgesi ekliyorum. Sonra burada böyle bir yapımız var. Bunu yapalım birlikte. Yine frame açıyorum. Direkt bunun üstünden açabilirim frame'i. Ölçüyü doğru almamız açısından. Bunu alıyorum. Bakıyorum ölçülerine 371'e 173. Bunu 372'ye 124 yapıyorum. Sonra ortalıyorum arkadaşlar. Bunun da radyusu büyük ihtimalle 8'dir o dil birliği için zaten.
Tamamdır. Bunların arasındaki mesafelere hiç bakmadık. Bu sanki 8 gibi. Burada da bir 16 var sanki. Bunun boyutu yalnız 370 yapsak daha iyi olacak hizalamamız. Ortalıyorum. Sonra arkadaşlar şimdi 16 yaptık bu mesafesinde. Tekrar frame açıyorum. Şu mor kısmı yapabilmemiz için. Bu sefer onun içine yapıyorum. Boyutunu 48'e çekiyorum. Bu da 370'ti sanki. Sonra bunu ortalıyorum ve dolgu veriyorum. Dolguyu getir moru yapıyorum. Evet, sonra burada bir ikonumuz var. Ben bu ikonu yapmayacağım ama siz yapın. Sonra tekstimizi yazıyorum ben direkt. Arkadaşını getir 100 TL yazayım. Kazan diye ekleyeceğiz. Ama burada bir <clears throat> boldluk var bence. Ve 14 mü yoksa 12 mi diye tekrar bakacağım. 14. Bunu da ortalıyorum arkadaşlar. Şöyle ve buraya koyduğumuz şeyleri, yani içine frame açıp koyduğumuzda frame'in içindeki öğelerimizi bu kendi kolon yapımıza göre hizalıyorum. Yani bunun mesafesi 24 olacak ana frame'le olan uzaklığı. Evet, bunu da ortaladık, yaptık. Sonra alta tekrar text geliyoruz. Her yeni ilk siparişte ikinize de hediye. Davet kodu paylaş birlikte kazanın. Ay, doğru mu yazdım göremedim. Ama şöyle yazıyorum ve bunu böyle küçültüyorum. Şimdi <clears throat> birlikte kazanın. Şuradaki silelim. Şimdi bunun boyutu kesinlikle daha küçük. 12 ile yazılmış ve bold değil regular yapacağım. Bu aradaki mesafeyi biraz küçültmek istiyorum. Şu an 17, bunu 16'ya çekelim. Evet. Bu 24 olacak şekilde buraya hizalıyorum. Sonrasında bunu zaten ortalayacağız. 28'e 15 şu an.
Evet, şimdi 22, 21 arkadaşlar. Tamamdır. Sonra böyle bir ikon daha gelmesi gerekiyor. Şimdi onun için ben şuradaki bu ikonları kopyalamak istiyorum. Ay, bu fotoğrafmış. Hep bu hatayı yapıyorum. Şuradaki ikonumuzu alıyorum altla. Sonra <clears throat> şimdi birkaç düzenleme yapmamız gerekiyor. Bunun hemen dolgusunu açıyorum. Ve dolgusunu 32'ye 32 yapsak mesela. Çok mu büyük acaba diye bir düşünüyorum ama bu da zaten bayağı büyük bir ikon. Sonra buna bir radyüs veriyorum. 8. İkonumuzu küçültüyorum. Ortalı yapıyorum. O daha da küçük. Şimdi mesela 10 yapsam. Aa, büyütmüş oluyorum, pardon. Bunu 10 yapayım. Hı. 12 yapayım. Evet, bu daha iyi sanırım. Ortalıyorum sonra. Sonra buna bir efekt vermemiz gerekiyor. Buna klasik verdiğimiz getir gölgeyi verelim. Sonra bunu da bunun içine koyalım. Hizalamasına bakıyorum, hemen 24 yapıyorum bunu. Sonra bu tekstle bu ikisi gruplanmalı olduğu için Shift A yapıyorum ve hizalıyorum böylelikle. Evet, bunu da yaptık arkadaşlar. Bu frame'imizde, bu menümüzü de yaptık. Sonra geliyor kampanya kısmı. Yani bundan sonrası hep aynı zaten. Hatta şeyde de aynı. Duyuruların da kart yapısı aynı. O yüzden ben bir tane yapıp kopyalayarak göstermek istiyorum size. Frame'imi alıyorum. Yine buradan ölçüsünü ayarlayacağız. 372'ye, ama biz bunu zaten her türlü 370'e çekeceğiz. 236 ortalıyorum. Dolgusunu verdik zaten. Radyusunu verelim. 8 yapalım bunu.
Evet, sonra şimdi bir fotoğraf alanımız var. O fotoğraf alanının ölçüsünü de şöyle yine içinden bir frame açarak alalım ölçüyü. 347'ye 346 yapalım biz bunu. Bunun da yine radyüsü var bu arada içten. Bunu bir farklı renk vermem gerekiyor görebilmem için. Bakıyorum, büyük ihtimalle 12'ye 12 ya da 10'a 11 hizalama var. 12'ymiş. Tamam. Sonra bir radyüs veriyorum. Yine 8 vereceğim. Sonra arkadaşlar ben böyle bir tane kampanya fotoğrafı kırpmıştım. Bunu küçültüyorum. Sonra buraya yerleştiriyorum. Ve genişletiyorum. Sonra bir ortalayalım. Tam olarak sığdı mı diye bir bakmamız lazım. Yukarıda bir açıklığı kalmış. Ay yanlış şey. Hep mi onu genişlettim acaba? Yok. Bunu biraz garip kırpmıştım aslında. Vallahi yine yanlış şeyi seçtim. Ama biraz daha büyütebiliriz bunu. Şimdi oldu. Evet, kampanya fotoğrafımızın boyutu da arkadaşlar 346'ya 152 ve kenarlara hizalaması 12'ye 12 bu büyük frame'imizden. Sonra bir text kısmı var yine. Bu text kısmını da yapalım birlikte. Allah. Alıyorum textimi. 300 TL sepetine özel seçili ürünlerde indirim. Şimdi bunu <clears throat> getir morunu seçiyorum. Sonrasında regular değil asla. Bold ya da semi bold yazacağız. Bold. Ve 12 gayet normal değil. Kusura bakmayın. Bildirimim açık kalmış. Sonra <clears throat> bunu da hizalıyorum. 12 bırakmıştık. Sonra Tamam, bunu bir böyle bırakalım. Sonra tekrar text alıyorum. Kampanyadan yararlanmak için seçilen ürüne. Ay, nokta. Evet. Sonra bunu küçültüyorum. Bu kadar küçültmüyorum. Hı. Bunun bold değil de medium yapıyorum. Aralarındaki mesafeyi 4'e indirsek yeterli olur diye düşünüyorum. Bir de bu yazının daha mı küçük olması gerekiyor acaba diye bir düşünmüyor değilim. Aşırı küçük. 11 yapmak zorunda kalıyorum şu an. Çünkü yani 12 değil ama 10 da değil. Bazen istisnalar olabilir tabii. Sonra yine bu ikonumuzdan var ama bu sefer boyutu farklı. Hemen bunu küçültüyorum. Daha şuradan bakabiliriz üstüne getirerek. 28 yapıyoruz bunu. Aynen. Allah, 128 değil, 28 direkt. Sonra mesafesi 24. Sonra bu üçünü seçiyorum. Ve Shift A yapıyorum. Allah, yapamadım galiba. Shift A yapıyorum. Yine arkadaşlar, ha yok, bu sefer olmuş sanırım diyeceğim, yok. İlk önce bizim bu ikisiyle bir Shift A işimiz var. 5'te bunu 3'e indirsem mesela. Shift A desek buraya. Evet, böyle daha iyi oldu sanırım.
Yani burada bir farklı bir yapı var arkadaşlar. Bir saniye. CTRL Z ile geri alıyorum hepsini. Çünkü ben duyurulara bakarak yapıyorum ama biz şu an kampanyalardayız ve kampanyalarda farklı tip bir benimseniş var. O da şöyle. Bu daha başlıkmış gibi kullanılıp bu ve ikon sabitlenmiş. Bu ve ikon sonra başlık daha yapılmış. Şimdi bu noktada bu mesafe zaten böyle olmak zorunda. Sadece bu ikisinin arasındaki mesafeye ok değilim. Bunu biraz 4'e çekebiliriz gibi hissettim. 11 diyor. Buraya kaç? 8. Tamam. Böyle bırakıyoruz ortalayıp. Şimdi bu kampanyaların kart tipi arkadaşlar. Şimdi aradaki farkı ben size göstereceğim. Bir bakıyorum. 10, 10, tamam. Aralarındaki mesafe sanki 16 ya da 12 gibi. Yok 16 ya.